Bu videoda arkadaşlar Maya ekranımızı hareket ettirmemizi sağlayacak olan navigasyon sistemini inceleyeceğiz. Bunun için yine önceki derslerdeki gibi şu Polygon Modeling shelf'inden bir Polygon Primitives oluşturacağız. Bu arada arkadaşlar şuradaki modellerin adı, genel adı Polygon Primitives'dir. Yani basit poligon, basit model anlamına gelir. Bunlar özellikle modellemeye yeni başlayacağımız zaman ilk oluşturacağımız modellerdir arkadaşlar. Genelde bunların üzerinden model geliştirilmeye devam edilir. Buradan bir Polygon Primitives oluşturacağız. Ya da yine Modeling sekmesindeyken Create menüsü altındaki Polygon Primitives menüsünden de bunlara ulaşabiliriz, çok daha fazla seçeneğine. E, bu sefer bir silindir oluşturalım ve navigasyon seçeneklerimize bakalım. İlk seçeneğimiz arkadaşlar, mouse'umuzun topunu ileri geri hareket ettirdiğimizde gördüğünüz gibi zoom in zoom out, kamerama yani ileri geri hareketi yaptırabiliyorum. İkinci seçeneğim, alt butonuna basılı tutarak mouse'umun sol butonuna bastığımda, basılı tuttuğumda daha doğrusu, basılı tuttuğum süre içerisinde istediğim gibi kameramı döndürebiliyorum. Üçüncü opsiyonum, alt butonuna yine basılı tutup mouse'umun topuna tıklayıp bu sefer kameramı kamerama paralel bir yüzeyde kaydırabiliyorum. Bu şekilde bir hareket sağlıyorum. Ee, son opsiyonsa yine alta basılı tutup mouse'umun sağ butonuna tıklayarak yine zoom in zoom out yapabiliyorum arkadaşlar. Maya'nın navigasyon sistemi bu kadar basit ve net arkadaşlar. Sırf bunları kullanarak istediğim gibi sahnemde gezebilirim. E, modellerimin üzerinde istediğim gibi çalışabilirim. İstediğim pozisyonda. Yani böyle çok yaklaşsam bile hani örnek olarak söylüyorum, hani öyle ZBrush'taki gibi böyle yok e, kenardan seçmeniz gerekiyor falan filan gibi şeyler yoktur. Gayet basit arkadaşlar. Mouse'unuzun topundan bile hani e, bekleyebileceğiniz ilk hareketi yapar Maya'da. Yani mouse'unuzun topunu ileri geri hareket ettirdiğinizde ileri geri zoom in zoom out hareketine sahipsiniz. Tekrar e, söylüyorum. Alta basılıyken mouse'umun sol butonuna tıkladığımda döndürüyorum. Yine alta basılıyken mouse'umun topuna tıkladığımda ekranımda e, paralel bir ekranım, ekranıma paralel bir kaydırma sağlıyorum. Sağ butonuna tıkladığımda, alta basılı tutup sağ butona tıkladığımda da yine zoom in zoom out özelliğim aktif oluyor. Şimdi bunlara artı olarak arkadaşlar bence e, bu işin olmazsa olması e, focus özelliğidir. Birçok kişi bunu göz ardı eder, pek kullanmaz. E, halbuki özellikle büyük projelerde, geniş sahnelerde çok işinize yarayacak, çok gerekli bir özelliktir. Yani bunu kullanmazsanız kaybolur gidersiniz bir nevi. E, kontrolleriniz, konforunuz diyeyim, öyle söyleyeyim, e, oldukça düşer. Sahnedeki kontrol, sahneye hakimiyet konforunuzu e, düşürür bu özelliği kullanmazsanız. E, bu özelliği göstermek için ben size şimdi şunu önceki derslerde gösterdiğim gibi şu Move tool'umla şöyle bir köşeye taşıyayım. Bir adet daha buradan Polygon Primitives oluşturalım. Mesela cone oluşturalım bu sefer. O da şurada dursun. Ee, bir adet de yine bir küp oluşturalım. Örneğin böyle bir sahnemiz olsun. E, bütün objelerimizi şöyle seçebiliriz kare içine alarak Maya'da. Şöyle tek tek veya iki tane. Bu kareye değmeleri yeterlidir onların seçili olmaları için. İki obje birden seçiliyken Move tool'um tahmin edersiniz ki hareket ettirdiğimde ikisini birden etkileyecektir. Geri alıyorum hareketi. Hepsini seçip şöyle yapalım. Böyle bir sahnemiz olduğunu düşünelim. Böyle bir sahne üzerinde çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar örneğin silindirim üzerinde çalışacağım ama farkındaysanız kameram savruluyor. Yani odak noktamda silindir yok çünkü. Silindir odak noktamda değil. Buna böyle gidip yaklaşıp da bunu yapmaya çalışabilirsiniz. Ama en güzeli objeye tıklayıp klavyenizden F'ye bastığınız anda kameranız seçili olan objeye odaklanacaktır. Ve gördüğünüz gibi kameramın tam ortasında e, tamamen ona odaklı bir şekilde çok daha rahat üzerinde çalışabiliyorum. Ardından mesela kon üzerine çalışacağım. Böyle ona doğru gitmektense, böyle böyle onu bulmaya çalışmaktansa tıklayıp F'ye basarak direktman ona odaklanıyorum. Bu arkadaşlar sizin e, kontrolünüzde çok büyük konfor sağlayacaktır. O bakımdan mutlaka bu fokus özelliğini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Örneğin şöyle ikisini birden görmek istiyorsam F'ye bastığımda kameram e, olası en iyi pozisyona odaklanacağından dolayı çok rahat bir kontrol sağlayacaktır bana. Veya hepsini seçip F'ye basabilirim. Yine kameramın en ortasına rahat bir şekilde sahnemi görebilmek için. Ardından ya da mesela küpüme tıklayıp F'ye basıp ona odaklanıp onun üzerinde çalışıp silindire rahatça geçebilirim. Tüm bu kontrollerle arkadaşlar sahneniz üzerinde gayet rahat ve hızlı bir şekilde kontrol sağlayabilirsiniz.
Evet, hepsi bu kadar. Navigasyon sistemimiz. Ee, bu videoda da navigasyon sistemini görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.